Senin gözünde de kahraman oldum, Karan. Artık yanına sorun çıkardığımı düşünmezsin değil mi? Sonuçta canım pahasına senin hayatını kurtardım, Karancığım. Ama yine de içimde bir pişmanlık var. Eğer Buğra denilen adamla benim yüzümden kavga etmemiş olsaydım, belki de tüm bu olaylar senin başına gelmeyecekti. Yine çok tehlikeli bir oyuna kalkıştın, Emir. Bana bak, bundan sonra benden gizli hiçbir oyun çevirmeyeceksin. Hele ki karının canını tehlikeye atacak bir plan olursa, asla. Çünkü evliliğinizin gerçekten sevgiye dayalı olup olmadığını öğrenmemiz, Aliye'nin sağlıklı bir gelecek planlaması için çok önemli. Aslında bizim evliliğimiz başlangıçta tamamen geleneklerimiz gereği yapılmıştı. Fakat zamanla her şey değişti. Sevgi, güven ve karşılıklı saygı üzerine inşa edilen bir bağa dönüştü. Şimdi bu bağı herkesin görmesini istiyoruz. Bak, çok güzel bir resim yapmışsın. Tebrik ederim. Bu mutlu bir aile resmi değil mi? Peki, ne çizdin bakalım? Bu resim ne anlatıyor bize? Amcamla Ceylan ablamı çizdim. Kuma, yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de sizlerle olacak. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.